Değerli Casio kullanıcıları, Edifice ECB-S100 model saatimizin Edifice Connected uygulaması ile eşleştirerek kalibrasyon ayarlarını gerçekleştireceğiz. Öncelikle gördüğünüz Edifice Connected uygulamasını akıllı cihazımıza indirmemiz gerekiyor. Uygulamayı indirip akıllı cihazımızın Bluetooth'unu açtıktan sonra uygulamaya giriyorum. Evet, uygulamaya girdikten sonra burada saat modelleri geliyor önümüze. Buradan saatimiz olan ECB-S100 modeli seçiyorum ve ekrana bir saat geliyor ve sol alttaki butona 3 saniye kadar basılı tutmamızı istiyor ve sol alttaki butona 3 saniye kadar basılı tutuyorum ve saatimizin eşleşmesini başlatıyorum. Evet, şu anda ekrana bir yazı geldi. Ona tıkladım ve saatimizin eşleşmesini başlattım. Evet, kalibrasyon ayarları gerçekleştirilsin diye soruyor. Evet diyorum ve saatimizde gördüğünüz gibi şu anda eşleşmeyi gerçekleştirdi ve kalibrasyon ayarlarını aldı. Şu anda saatimiz ayarlandı. Evet, saatimizin Edifice Connected uygulaması ile eşleştirerek kalibrasyon ayarları bu şekilde.